Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugünkü bölümde transistörlerin sağlamlık kontrolünü nasıl yapacağımıza bakacağız. Devreniz için en uygun transistörü nasıl seçebileceğinize değineceğiz ve birkaç tane de örnek transistör devresi hazırlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle transistörlerin sağlamlık kontrolleriyle başlayalım. Bunu yapabilmek için bir multimetreye ihtiyacımız olacak. Önümde hem mosfet hem de bjt tipinde transistörler mevcut. İlk olarak bjt tipindeki transistörlerle başlayalım. Elimde gördüğünüz S8550 pnp türünde bir bjt transistör. Kısaca bu transistörün bacak çıkışlarının ne işe yaradıklarını hatırlayalım. Soldaki bacak emiter, ortadaki base, en sağdaki bacaksa kolektör bacağıydı. Ölçümlerimizi multimetrenin direnç ölçüm bölümünde yapacağız ve 200 megaohmluk en üst seviyeyi kullanacağız. Transistörlere kolay bağlantı için multimetrenin ölçüm uçlarına krokodil kablo bağladım. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. 200 megaohmluk ölçüm modunda bu multimetre oldukça duyarlıdır. Dokunuşlarınızı da ölçebilir. O yüzden ölçüm yaparken multimetrenin ölçüm uçlarına dokunmamaya dikkat edeceğiz. Normal çalışan bir transistörde kolektörle emiter arasında herhangi bir bağlantı olmaması gerekir. Yani çok yüksek bir direnç olması gerekir. Artı eksi kutbu fark etmeyecek şekilde transistörümüzün emiter ve kolektör bacaklarına multimetremizi bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi multimetremiz üzerinde sadece bir rakamını görüyoruz. Bu aşırı bir miktarda direnç olduğunu, yani bu transistörün kapalı olduğunu, herhangi bir şekilde üzerinden akım geçirmediğini gösteriyor. Aynı testi artı eksi kutuplarını değiştirerek de yapabiliriz. Bu şekilde de transistörün çok yüksek miktarda direnç göstermesi, yani kapalı durumda olması gerekir. Aslında çoğu durumda buraya kadar yaptığımız test transistörün çalışıp çalışmadığını gösterir. Ancak istiyorsak eğer base bacağını da kontrol edebiliriz. Bu pnp türünde bir transistör olduğu için emiter bacağına artı ucunu bağladığımız zaman base'e akım geçirmesi gerekir. Hemen deneyelim bakalım geçirecek mi? Evet, şu anda multimetre üzerinden oldukça düşük bir direnç okuyoruz. Demek ki burada şu anda düşük bir direnç olduğu için akım geçebiliyor. Aynı şekilde artı bağlantısını kolektöre yaptığımız zaman da base'e doğru akım geçmesi gerekir. Gördüğünüz gibi düşük bir direnç okuyoruz. Demek ki burada da akım geçiyor. Şimdi tam tersi şekilde base'e artı ucunu bağladığımız zaman kolektörden de emiterden de herhangi bir şekilde akım geçmemesi lazım. Hemen bunu da deneyelim. Bakın multimetreden aşırı direnç okuyoruz. Yani bu iki durumda da herhangi bir akım geçmiyor. Bu transistör normal bir şekilde çalışıyor. Şimdi hemen npn türündeki S8050 modeline geçelim. Bunun da hemen bacak yapısını bir hatırlayalım. En sol taraf emiter, orta base, sağ tarafsa kolektör bacağıydı. npn türündeki transistörlerin de kontrolü hemen hemen aynı şekildedir. Emiter ve kolektör bacaklar arasında artı eksi kutbu fark etmeyecek şekilde herhangi bir akım geçmemesi gerekir. Yani multimetremiz üzerinden aşırı direnç okumamız gerekir.
Gördüğünüz gibi iki farklı kutup yönünde de multimetre üzerinden aşırı direnç okuyoruz. Base bağlantısında ise farklı bir durum var. Bu defa base'e artı bağlandığı zaman emiterden ve kolektörden düşük direnç okumamız lazım. Yani base'den bu iki tarafa doğru akım geçmesi lazım. Gördüğünüz gibi kolektör bağlantısında düşük bir direnç okuduk ve emiter bağlantısında da yine aynı şekilde düşük bir direnç okuyoruz. Base kısmına eksiği bağladığımız zaman ise her iki taraftan da base'e doğru herhangi bir akım geçmemesi gerekiyor. Yani yüksek direnç okumamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kolektörden yüksek direnci okuduk. Aynı şekilde emiterden de base'e doğru herhangi bir akım geçmedi. Yüksek direnç okuduk. Evet, BJT tipinde doğru çalışan transistörlerin nasıl bir değer göstereceğini gördük. Peki bozuk transistörlerde bu durum nasıl olacak? Elimizde bozuk transistör olmadığı için bu iki transistörü bozmaya çalışacağız. Önceki bölümlerden hatırlarsanız eğer bu transistörler 20 volta kadar voltaj, 700 mA'e kadar da akım çekebiliyorlardı. Şimdi bu transistörleri bozabilmek için 38 voltla bu yüksek güçlü LED'i çalıştırmaya çalışacağım. Güç kaynağım 38 volta ayarlı ve devrede bir tane pnp transistör kullandım. Transistörlerin base bacakları normalde bir direnç üzerinden bağlanırlar. Ben doğrudan bağlayacağım. Bakalım bu transistör bozulacak mı? Güç kaynağımı açıyorum. Transistörün base bacağına bağlı olan bu mor jumper kabloyu doğrudan eksi hattına bağladığım anda bir kıvılcım attı ve devre tam olarak açılmıyor. Demek ki bu transistör şu anda bozuldu. PNP türündeki transistörden sonra hemen npn türündeki transistörü de bozmak için bir devre hazırlayalım. Bu defa LED'in artı bağlantısı doğrudan yapılmış durumda. Eksi bağlantısı ise transistör üzerinden geçiyor. Mor jumper kablomuz yine transistörün base'ine bağlı. Evet, güç kaynağını açtım. Şu anda 38 volt ayarlı. Evet, transistörü artıya bağladığım anda devre açıldı ve açık kaldı. Transistörden dumanlar çıkıyor. Transistörden çıkan bu sihirli duman transistörün yandığını gösteriyor açıkça. Şunu hemen bir de yavaş çekimde izleyip transistörlerin ölçümüne geçelim. Bakın transistörün alt kısmında çatlaklar ve erimeler var. Aşırı ısı sebebiyle bu transistörün zaten yapısı da bozuldu. Ama biz yine de ölçümlerimizi yapalım. Öncelikle kolektör ve emiter arasındaki bağlantıyı test edelim. Bu bağlantıda artı eksi yönü fark etmiyordu. Gördüğünüz gibi bağlar bağlamaz hemen düşük bir direnç okuduk. Demek ki şu anda transistör açık konumda kalmış. Aynı ölçümü multimetrenin artı eksi kutuplarını değiştirerek de yapalım. Yine kolektörle emiter arasındaki bağlantıyı test ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı oranda düşük bir direnç okuyoruz. Demek ki bu transistör şu anda açık durumda. Hemen kısaca base bağlantılarına da bakalım. Base'e artı bağladığımız zaman akım geçiyor. Emiterden de akım geçiyor. Kolektörden de akım geçiyor. Bakın base'in bağlantısını eksiye çevirdiğimiz zaman da yine kolektörden de emiterden de akım geçiyor. Yani bu transistör şu anda her yönden akım geçirdiği için bozuk durumda. Herhangi bir kapanma durumu yok. Sürekli açık konumda. Şimdi pnp türündeki transistörümüze bakalım. Bunda durum ne? Gördüğünüz gibi şu anda kolektörle emiter arasında herhangi bir bağlantı yok. Yüksek direnç okuduk. Yani olması gerektiği gibi.
Hemen artı eksi yönünü çevirerek bir daha bakalım. Evet, burada da bir bozulma yok. Yüksek bir direnç okuyoruz. Bakalım base bacağındaki durum nasıl? Base'e eksi bacağını bağlayıp emiterden artı bağladığımız zaman 53 megaohmluk bir direnç okuduk. Oysa ki transistör sağlamken bu değer 1.1 megaohm'du. Yani burada dirençte bir artış görüyoruz. Zaten transistörü bozmaya çalışırken devreyi açamadık, sürekli kapalı kaldı. Demek ki bu transistör de açılmayacak şekilde bozulmuş. Hemen kolektörle base arasındaki bağlantıyı da kontrol edelim. Evet, burada da benzer bir durum var. Yine 50 megaohm'un üstünde bir direnç okuduk. Bu da transistör sağlamken 1.1 megaohm seviyesindeydi. Base'in bağlantısını artıya çevirdiğimiz zaman emiterden de kolektörden de herhangi bir şekilde akım akmıyor. Yani bu transistör yanmamış ancak geçirgenlik düzeyini kaybetmiş. BJT tipindeki transistörlerin kontrolleri bu kadardı. İsterseniz hemen MOSFET türündeki transistörlere geçelim. Elimde N-channel ve P-channel olmak üzere iki tane MOSFET transistör görüyorsunuz. Bunları daha önceki bölümlerde kullanmıştık. Hemen bunların da bacaklarının ne işe yaradıklarına bir kısaca bir değinelim. Her ikisinde de en sol gate, orta drain, sağ bacak ise source bacağıydı. Öncelikle P-channel bir MOSFET transistörü olan IRF 4905 ile başlayalım. MOSFET transistörlerin ölçümü birazcık daha farklı olacak. Önceki bölümlerden hatırlarsanız bu transistörlerin drain bacakları yukarıdaki soğutma metaline içeriden bağlı konumdaydı. Ben de şu anda drain'e yapacağım bağlantıları yukarıdaki soğutma metalinden yapacağım. Bu P-channel bir transistör olduğu için source kısmına multimetrenin artı bağlantısını yapıyorum. Drain kısmına ise eksi bağlantısını yapıyorum. Multimetre üzerinden yüksek bir direnç okuyoruz. Yani bu transistör şu anda kapalı durumda. Transistörün açık konuma geçip geçmediğini kontrol etmek için gate bacağını eksiye çekmem lazım. Bunu yapmak için bir cımbız yardımıyla gate bacağıyla drain bacağını kısa devredeceğim. Çünkü şu anda drain bacağı multimetrenin eksisine bağlı. Gördüğünüz gibi ikisini kısa devredip gate'i eksiye çektiğim anda multimetre üzerinde çok düşük bir direnç okumaya başladık. Yani şu anda source bacağından drain'e doğru akım akıyor. Tam tersi şekilde transistörün kapanıp kapanmayacağını test etmek içinse gate bacağını source bacağıyla kısa devredip gate'i source'daki voltaja çekeceğim. Cımbız yardımıyla bunu yaptığım zamansa gördüğünüz gibi hemen transistör kapandı ve multimetre üzerinden çok yüksek bir direnç okuduk. İşte bu şekilde P-channel bir transistörün çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. Şimdi hemen N-channel bir transistörün nasıl test edileceğine bakalım. N-channel transistörlerde source eksiye bağlanacağı için en sağdaki bacağı eksiye bağlıyorum. Drain'e ise artı bağlantısını yapıyorum. Yine aynı şekilde bu transistörü açık konuma geçirmek için gate'i artıya çekmem lazım. Şu anda transistör kapalı ve multimetre üzerinden yüksek bir direnç okuyoruz. Artı drain'e bağlı olduğu için gate ve drain bacağını kısa devrediyorum ve gördüğünüz gibi transistör açık konuma geçiyor ve düşük bir direnç okumaya başlıyoruz. Tam tersi şekilde bu transistörü kapatmak içinse gate bacağını eksiye çekmem lazım. Bunu yapmak için de source ile gate'i kısa devrediyorum ve gördüğünüz gibi transistörden şu anda çok yüksek bir direnç okuyoruz. Yani bu transistör kapalı. Transistörlerin sağlamlık kontrollerini yapmak için başka yöntemler de mevcut.
Ancak ben yaptığım denemelerde en iyi sonuçları 200 megaohm'da bu şekilde yapılan testlerle elde ettim. MOSFET transistörlerin sağlamlık kontrolleri de bu kadardı. Şimdi devrenizde kullanmak için seçeceğiniz transistörlerde neye dikkat etmeniz gerektiğine kısaca bir değinelim. Öncelikle çalıştırmak istediğiniz devrenin voltajı ve çekeceği akım miktarı çok önemli. İlk olarak göz önünde bulundurmanız gereken kriterler bunlar. Ardından transistör üzerindeki voltaj düşümü eğer sizin için bir problem olacaksa bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu hangi durumlarda problem olabilir? Örneğin yakmak istediğiniz LED 3 voltla çalışıyorsa ve güç kaynağınızdan da 3 volt elektrik alıyorsanız transistör üzerinde kaybedeceğiniz voltaj LED'inizin daha sönük yanmasına sebep olacaktır. Eğer devrenizde kullanmak istediğiniz voltaj düşük, akım miktarı da yine aynı şekilde düşükse BJT tipi transistörler kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar hem kolay bulunuyorlar, çok fazla çeşitleri var, ayrıca fiyatlar da oldukça ucuz. Hangi transistör türünü seçerseniz seçin, her zaman devrenin eksi bağlantısını kesmeye çalışın. Yani BJT türünde bir transistör kullanacaksanız npn türünde, MOSFET bir transistör kullanacaksanız da N-channel bir transistör kullanmaya dikkat edin. Böylelikle hem devreniz daha kolay olur hem de ek masraflardan kurtulmuş olursunuz. Basit bir örnek verecek olursak, eğer Arduino ile bir miktar şerit LED'i kontrol etmek istiyorsanız, şerit LED'ler her zaman 12 voltla çalışırlar. Yani bu elimizdeki en basit transistörün bile 20 volta kadar desteklediğini düşünürsek, BJT türündeki bir transistör voltaj açısından bize yeterli olacaktır. Üzerinden çekeceği akım ise eğer çok uzun bir şerit LED'i kontrol etmiyorsak, yani 700 mAh'i aşmayacaksa kesinlikle bizim S8050'yi tercih etmemiz mantıklıdır. Bu transistör npn türünde bir transistör olduğu için pozitif elektrikle kontrol ediliyor. Yani Arduino üzerinden gelecek artı 5 volt bu transistörü açacak, kapalı konumdayken de Arduino'ya herhangi bir şekilde elektrik göndermeyecek. Bu şekilde 12 voltluk LED voltajının Arduino'ya ulaşmamış olmasını sağlayacağız. Aradaki sadece bir tane direnç Arduino'dan çok fazla akım çekilmesini engeller ve bir direnç ve bir transistör kullanarak 12 voltluk bir şerit LED'i kontrol edebiliriz. Eğer voltajımız yüksekse ve kontrol etmek istediğimiz akım da yine aynı şekilde yüksekse MOSFET transistörleri tercih etmemiz her zaman daha faydalı. Yine N-channel bir transistörü tercih etmemiz daha mantıklı olur. Çünkü daha önceki bölümlerden hatırlarsanız N-channel bir transistörü kontrol etmek P-channel'dan çok daha kolaydı. Burada işin içine maliyet giriyor. MOSFET transistörler diğer transistörlere göre biraz daha pahalılar. Ancak BJT türündeki transistörlerde yüksek akım çekebilmek için Darlington pair yapmanız gerekebilir. Yani Darlington çifti kullanmanız gerekebilir. Bu durumda kullanmanız gereken parça sayısı bir anda artar. Bir tane yüksek güç transistörü, bir tane normal transistör kullanmanız gerekir. Araya iki tane de direnç atmanız gerekir. Yani kullanmanız gereken parça sayısı 4'e çıktı. Bunun da aynı şekilde maliyeti yüksek olacaktır. Tüm bunları kullanmak yerine bir MOSFET transistör kullanarak işi halletmeniz daha kolay olacaktır. Yine transistör üzerindeki voltaj kaybının önemli olduğu devrelerde de Her zaman mosfet transistör kullanılmalıdır. Şimdi hemen birkaç tane daha örnek transistör devresi kuralım. Önümde şu anda akım kontrolü sağlayan bir transistör devresi var. Daha önceki bölümde de bunu kurmuştuk. Ancak tekrar kurmamın sebebi bu defa daha kolay kontrol edilebilen bir pot kullanacağım. Bu çok kullanışlı bir devre. Bu devreyi kullanarak örneğin odanızın aydınlatmasını istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Bunu yapmak içinse çok basit bir şekilde bir pot, bir transistör ve bir tane de dirence ihtiyacınız var. Elimdeki 10 kilo ohmluk potu yukarıdaki şemada gördüğünüz şekilde devreye bağladım. Kullandığım transistör BJT tipinde npn bir transistör. 12 voltluk LED'in artı bağlantısı doğrudan yapılmış şekilde biz eksi bağlantısını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi pot üzerinden ayarlama yaparak LED üzerinden geçen akımı istediğim şekilde değiştirebiliyorum. Bu şekilde LED'in yanma seviyesini de istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bu aslında oldukça kullanışlı bir devre ve işinize de yarayacağını düşündüğüm için tekrar burada göstermeyi uygun gördüm. Hemen diğer bir devremize geçelim. Transistörlerin güzel diğer bir kullanım alanı da yüksek voltajdaki kaynaklardan giriş alabilmemizdir. Burada neyi kastediyorum? Örneğin 14,5 voltluk bir kaynaktan Arduino'muza bir giriş almak istediğimizi düşünelim. Bu giriş bir arabanın sinyal lambası olabilir. Yani Arduino'nun arabanın sinyalinin yanıp yanmadığını anlamasını istiyor olabiliriz. Arabalarda biliyorsunuz voltaj 14,5 hatta 14.9 volt seviyelerine kadar çıkar. Bu voltaj seviyesiyle doğrudan bir Arduino bağlantısı yapmamız mümkün değildir. Arduino biliyorsunuz en fazla 5 volta kadar dayanıyor. Arduino'ya bu giriş yapabilmek için yukarıdaki şemada gördüğünüz şekilde Arduino'nun A0 bacağını giriş yaptım ve bir artıya çek direnciyle bu bacağı normal zamanlarda artıya çektim. Transistör açık konuma geçtiği zaman buradaki artı voltajı eksiye bağlayacağız ve bu bacağın eksiye çekilmesini sağlayacağız. Böylelikle Arduino sinyal lambasının yandığını anlayacak örneğin. Devremizde transistörün kolektör bacağını basit bir şekilde Arduino'nun A0 bacağına bağladım. Transistörün base'inde bir direnç var. Bu direnç yardımıyla transistörün yanmamasını sağlayacağız ve emitter de doğrudan eksiye bağlı. Boştayken artıya çek direnci sayesinde sürekli artıda kalan A0 bacağını transistöre elektrik gelmesiyle beraber eksiye bağlayacağız ve buradaki voltajın 5'ten 0'a düşmesini sağlayacağız. Kullandığım transistör npn türünde bir transistör. Bu arada Arduino'ya A0 bacağında artı voltaj varken LED'i söndüren, eksi voltaj varkense üzerindeki LED'i yakan bir yazılım yükledim. Hemen denememizi yapalım. Bakın transistörün base'ine bağlı olan bu yeşil jumper kablo boştayken Arduino üzerindeki LED yanmıyor. Eksiye bağlandığı zaman da yanmıyor. Yani örneğimizdeki sinyal lambası yanmadığı sürece Arduino devreyi kapalı görüyor. Ancak transistörün base'indeki kabloyu artı voltaja bağladığımız zaman Arduino üzerindeki LED yanmaya başlıyor. Yani bu şekilde 14,5 voltluk bir kaynağı 5 voltluk Arduino'ya rahatlıkla bağlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi bağlayıp çektikçe Arduino üzerindeki LED de aynı şekilde yanıp sönüyor. Eğer çok fazla giriş yapmamız gerekiyorsa elimdeki ULN2003A entegresini de kullanabiliriz.
Bunun içinde 7 tane Darlington npn türü transistör vardı. Hemen diğer bir devre örneğine geçelim. Daha önceki bölümlerimizde ışığa duyarlı bir dirençle LED kontrolü yapmıştık. Ancak LED'imizin yanma şekli yanlıştı. Işık arttıkça LED'in ışığı da artıyordu. Işık azaldıkça LED'in yanma şiddeti de azalıyordu. Gördüğünüz gibi feneri yakınca LED artıyor, feneri söndürünce LED'in yanma şiddeti azalıyor. Yine bir transistör ve iki tane direnç kullanarak bu devreyi tam tersi yönde çalıştırabiliriz. Şu anda devremizde yine npn türünde bir transistör kullanıyoruz ve yukarıdaki şemada gördüğünüz şekilde bağlantısını yapıyoruz. Bu devrede ışığa duyarlı direnç yüksek direnç gösterdiği zaman, yani üzerinden akım geçirmediği zaman transistörün base bacağı doğrudan artıya bağlı olduğu için LED yüksek güçte yanıyor. Ancak ışığa duyarlı direncin direnç miktarı düştüğünde ve üzerinden akım geçirmeye başladığında ise base bacağındaki akımı eksiye akıttığı için transistör kapalı konuma geçiyor ve LED'in yanma şiddeti azalıyor. Gördüğünüz gibi elimdeki fenerle bile LED'i oldukça düşük bir seviyeye ulaştırabiliyorum. Eğer bu ışığa duyarlı direnci gün ışığına maruz bırakırsak LED tamamen sönecektir. Yine bir transistör devresi kullanarak oldukça basit bir şekilde ışığa duyarlı bir lamba yapabiliriz. Geçelim transistörün diğer bir kullanımına. Şu anda LED'imiz şemada gördüğünüz gibi bir transistör üzerinden bağlı ve transistörün base bacağı bir direnç yardımıyla doğrudan eksiye bağlanmış durumda. Burada kullandığımız transistör ise pnp türünde bir transistör. Yani LED'in artı bacağını kesiyor. Buradaki devremiz elektriğin kesildiğini otomatik olarak anlayıp ışığı yakan bir devre. Genelde ışıldakların içinde bulunan bir devre bu. Şu anda devremiz doğrudan bağlı olduğu için LED sürekli yanıyor. Ancak transistörün base bacağına bir jumper kablo bağlayıp bunu da devremizin artı kısmına bağladığımızda LED sönüyor. Bu ne demek? Şu anda transistörün base bacağına bu jumper kablo üzerinden voltaj geldiği sürece devreyi kapalı tutuyor. Eğer LED'in bir aküye bağlı olduğunu varsayarsak güç kaynağından gelen güç bağlı olduğu sürece LED sönük durumda. Ancak güç kaynağından gelen elektrik kesildiği anda aküden gelen elektrikle LED hemen devreye girip yanmaya başlıyor. Ben şu anda akü kullanmadım ancak transistöre gelen artı bağlantıyı eğer bir akü üzerinden yaparsak bu durumda güç kaynağı kapandığı anda LED yanmaya başlayacaktı. Evet arkadaşlar, transistörlerin bu bölümde bahsedeceğim son kullanım alanında inverter, yani kutup değiştirici, yön değiştirici devre. Bu ne demek? Inverter devre genelde sinyal devrelerinde kullanılır. Girişten gelen artı elektriği eksiye, eksi ise artıya çevirir. Yani tam tersi yönde değiştirir. Yukarıdaki şemaya göre kurduğum devrede yeşil jumper kablo devrenin girişi, turuncu renkteki jumper kablo ise çıkış anlamına geliyor. Güç kaynağım şu anda 5 volt ayarlı. Çıkıştaki voltajları ölçebilmek için turuncu kabloyu doğrudan multimetreme bağlıyorum. Yeşil renkteki jumper kabloyu, yani giriş bacağını artı ve eksiye bağlayarak çıkıştaki değişikliklere bakalım. Öncelikle jumper kabloyu eksiye bağladığım zaman Gördüğünüz gibi çıkışta 5 volt var. Yani tam tersi durumda. Giriş eksi iken çıkış artı. Giriş kablomuzu artıya aldığım zamansa çıkışımızda 0 volt görüyoruz. Yani giriş artı iken çıkış eksi durumda. Bu devre genelde entegreler arası iletişimde gerekebiliyor ama nadiren kurmak istediğimiz devredeki artı eksi yönü değiştirmek istersek de bu devreden faydalanabiliriz. Evet arkadaşlar, transistörler üzerinde anlatabileceklerim bu kadar. Bu şekilde transistörlerle ilgili 3. bölümümüzde bitirmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki bölümde güç kaynaklarını ve sizlerden oldukça fazla istek almış olan ayarlı voltaj regülatörlerini inceleyeceğim. Videoyu kapatmadan önce siz değerli izleyicilerime küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımdaki anlatımların hiçbirine ben ders veya eğitim gibi isimler vermiyorum. Yani benim sizlerle paylaştığım bilgiler akademik bilgiler değil. Videolarımda paylaştığım bilgiler, hobi olarak elektronikle ilgilendiğim yıllar içinde edindiğim deneyimlerden oluşan bilgiler. Bunlarda her zaman yanılma payı olabilir, yanlışlıklar olabilir. O yüzden eğer akademik bilgi arıyorsanız yalnızca videolarımla yetinmemelisiniz, diğer kaynaklardan da faydalanmalısınız. Bu videoları hazırlarken elektronikle hobi olarak ilgilenen arkadaşlara yardımcı olmayı amaçlıyorum sadece. Her zaman olduğu gibi merak ettiğiniz konuları bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.